Takiben sonra takiben annem.
Doktoru tercih ederim. Ben Doktor Sinan.
Haluk.
Bu da arkadaşım Doktor Nisan.
Merhaba.
Size yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayın.
Tabii işte bu. Size yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayın.
Merhaba, ben Selin, öğretmenleriyim.
Merhaba, ben de Doktor Sinan. Çocuklar, biraz sessiz olalım. Biliyoruz ki burası hastane. Bugün beraber hastaneyi gezeceğiz. Önce departmanlar hakkında böyle temel bilgiler vereceğiz size.
Doktor bey, ben bir şey sormak istiyordum. Kariyerimde köklü değişiklikler yapmak istiyorum da. Acaba doktor olsam sizinle mi çalışırım?
Aa, yok hanımefendi, onunla çalışmazsınız. Siz benle çalışırsınız. Duymadınız galiba, ben de Doktor Nisan.
Ne diyorsunuz Sinan Bey?
Evet arkadaşlar, yani hepinizin anladığı üzere burası kafeterya. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden lütfen turumuza başlayalım, değil mi Sinan Bey? Hı?
Evet arkadaşlar, gezimize başlıyoruz. Önce travma odaları. Beni takip edin.